Alo. Ya baba bu cadde var ya 253. Telaşlanacak bir şey yok da aynen aynen dediğin yerde. Müsaitsin değil mi? Ya baba önemli bir şey yok da bir acil buraya gelmen lazım. Ya ufak bir çizik var. Sadece bir çizik ya. Acil gel. Yok yok yok, önemli değil o kadar. Sadece bir çizik. Ufacık değecek. Tamam baba, acil bekliyorum, hadi görüşürüz.
Ha şimdi inşallah olmuştur.
Alo. Ya baba bu cadde var ya 253. Telaşlanacak bir şey yok da aynen aynen dediğin yerde. Müsaitsin değil mi? Ya baba önemli bir şey yok da bir acil buraya gelmen lazım. Ya ufak bir çizik var. Sadece bir çizik ya. Acil gel. Yok yok yok, önemli değil o kadar. Sadece bir çizik. Ufacık değecek. Tamam baba, acil bekliyorum, hadi görüşürüz.